Neden Türkiye'de kutlanıyor? Amerikalı bir araştırmacı Türkiye'ye geldiğinde dediği şu: sakın Türkiye'de üç şey yapmayın diyor. Üç şey yapmayın. Bunlardan biri sakın peygamber hakaret etmeyin diyor. Çünkü millet size çok farklı tepki gösterir. Muhammed İkbal, Mısır'ın, Pakistan'ın Mehmet Akif Ersoy'udur. Bu topraklar üzerinden geçerken diyor ki bu topraklar peygamber sevgisinin üstü olduğunda topraklardır. Bu millet peygamberi çok sever diyor. İşte bunun bir göstergesidir ki dünyada en çok naat yazılan dil Türkçedir. Arapça değil, Farsça değil, dünyanın en çok konuşan dili İngilizce değil, Türkçedir arkadaşlar. O şekilde naatlar yazılmıştır ki peygamberin hayatını mısralarda anlatmıştır. Kutlu doğum dedik. Bu millet peygamberi o kadar çok sever ki ordusunun dünyada milli sembol olarak peygamber adını kullanan tek ülkedir. Ordusuna Mehmetçik der. Ordusuna askerine Mehmetçik, ordusuna peygamber ocağı der. Siz de gideceksiniz o peygamber ocağına. Siz de göreceksiniz. Naat demiştik. Peygamberin adına yazılan naatlar. Bunlardan biri peygamberin doğumunu anlatır. Nurullah Genç'in der ki, var edenin adıyla insanlığa inen nur. Bir gece yansıyınca kentesi bir dağından, toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir doğumdur bu ebabil dudağından. Rahmet vadilerinden boşanır ab-ı hayat, en müstesna doğuşa hamiledir kainat. Peygamberin doğuşunu en müstesna olarak niteler. Koca bir devletin yıkılışını, devleti âlinin yok oluşunu da ondan uzaklaşmamıza bağlar. Der ki, sensiz ufuklarımıza yalancı bir tan düştü. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy da doğum anını anlatmıştır. Öksüz demiştir peygambere. Öksüz demiştir. Daha annesi 6 yaşındayken babasını doğmadan kaybetmiştir. O da şu şekilde söyler. 14 asır evvel yine bir böyle geceydi. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Ne hüsrandı ki hissetmedi gözler. Halbuki kaç bin senedir bekleşmedelerdi. Bizim kültürümüzde gül peygamberi temsil eder. İsimler vardır. Gülizar, Gülbahar, Gülşah, Gülnur, Güldeste. Bu isimlerin hepsi peygamber olan sevgiden gelmektedir. Barış Manço Gül Pembe yazmıştır. Demiştir, sen gidince güller soldu gül pembe, biz sunamadık gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe, bülbüller seni çağırır, biz dinlerdik gül pembe. Ömer Lütfü Mete'nin Gülce diye bir şiiri vardır. Daha sonra bu Gülce şiirini Şiir kitabın adına vermiştir. Peygamber olan sevgisini uçurumun kenarındayım diye anlatır. Uçurumun kenarındayım Hızır der. Bir dilber kalasının burcunda, muhteşem belaya nazır, toprakların boşluğun avucunda. Koca yar adımı çağırır, kaldım parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni uçurumdan, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır, güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır, el etmez, gel etmez. Gülce uzaktan dolanır, uçurumun kenarındayım Hızır der. Gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil, gülce bir afet, peri değil, huri değil, gülce beyaz zehir, gülce ölümcül naz, buram buram sihir, yeryüzünde infaz der. Bununla birlikte daha nice naatlar yazılmıştır. Şeyh Galip'in naatı vardır. Ahmedi Mahmudu Muhammed'sin ya efendim, Hak'tan bize hüviyetsin ya efendim der. Süleyman Çelebi Efkar Mevcudat der. Fahri Alem Muhammed Mustafa'ya selavat diye başlar Mevlid-i Şerifine. Bu garip bu halde şunu der. Biz seni hep sevdik, sevdik ama candan öte can gibi sevdik. Seni sevdik diye cenevimize dökülen kezzapları sevdik. Hayallerimizde aradık seni. Duymasak da düşündük sesini. Görmesek de en sevgili sendin bizim için ey Nazlı Nebi der. Sezai Karakoç, Sürgün ülkeden başkentler başkentine diye bir şiir naat yazmıştır. Sürgün ülke diye bulunduğu ülke demekte, başkentler başkenti diye Hazreti Peygamber'in mezarını kastetmekte. Der ki dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Kısa kesiyorum. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Daha nice böyle naat-ı şerifler var bizim kültürümüzde. Bunların hepsi aslında bize bu kutlu doğumun bir yansıması olduğunu gösteriyor. Bundan ötürüdür ki bu kutlu doğum haftası bu ülkede 1989'dan beri kabul görmüş. Kabul görmese biz burada bugün bu konuşmayı yapıyor olabilir miydik? Elbette hayır. Şimdiye kadar yazılan naatlar işte benim en çok sevdiğim özel değerlendirme olacak. En çok hoşuma giden Arif Nihat Hasan'ın Seccadeden Kumlardı naatı. Aslında burada tamamını okumak isterim ama onun adından olduğu yerde sizi sıkmaktan korkarım. O yüzden burada kısa kesiyorum. Son diyeceklerim şunlardır. Peygamberin askerine askerine Mehmetçik, ordusuna peygamber ocağı diyen bir milletin mensubuyuz. Allah bu devlete zeval vermesin diyorum.
Helal olsun!